Mafya babası hapisten yeni çıktı. Yüzlerce adam onu onurla karşılamaya geldi. Ama o kardeşlerine, kavga ve kan dolu hayattan yorulduğunu, bu işten sonsuza dek elini eteğini çekeceğini ve yeraltı işlerine karışmayacağını söyledi. Bunu der demez, herkesin gözleri önünde uzaklaştı. Derken on yıl geçti. Artık sıradan bir insan gibi yaşıyordu. Vaktiyle nice kişiyi biçen o eller şimdi karpuz kesiyordu. Tam o sırada birkaç serseri içeri daldı. İhtiyar, burada karpuz satmana kim izin verdi? Olgun olduklarına garanti veriyor musun? Evet, ya değillerse? Ben karpuz satarım. Sana nasıl ham karpuz satarım? Onu bu kadar kararlı görünce, kabadayı sonuçlarını düşünmeden tehdit savurdu. Karpuz tatlı çıkmazsa bugün tezgahını dağıtırım. Ardından bıçak çıkarıp tek hamlede yardı. İçi kırmızı ve sulu olmasına rağmen, bir ısırık aldı ve acı diye bağırdı. Ve hemen eski babaya ders vermek istedi ki aklı başına gelsin. Dur. Bir sürü siyah giyimli adam belirdi. Bunlar onun eski adamlarıydı. Lider tek kelime etmedi. Kabadayıyı bir tekmeyle yere serdi. Saygısız güruhu hizaya soktuktan sonra, adam onu yeniden oyuna dönmeye çağırdı. Ama o tereddütsüz reddetti. Artık sadece oğluyla sakin bir hayat istiyordu. Ve arkasına bakmadan gitti. Ne var ki çok geçmeden, telefonu aniden çaldı. Karşıdan oğlunun acı çığlıkları geliyordu. Meğer az önce, çocuk yatakhanede yemek yerken, tam o sırada, zengin çocuğun adamı rastgele terlik fırlatmış. Biri de yemek tepsisine düşmüştü. Bunu gören çocuk bir anda yüzünü astı ve ne amaçladıklarını bağırarak sordu. Ama o zengin herif tek kelime etmedi. Özellikle sıcak tencereye kül silkeledi ve çocuğun telefonunu da içine attı. Çocuk dövüşe hazırlanırken, gözlerine inanamadı. Nişanlısı da oradaydı. Açıklama isteyemeden önce, zengin çocuk onu tekmeyle yere serdi. Nişanlısı o zengin herifin kollarına sokulmuşken, çocuk öfkeyle açıklama istedi. Senin gibi bir işe yaramaz benimle nasıl kıyaslanır? Sana gerçeği söyleyeyim. Hon Jianto'yla uzun zamandır oynuyorum. Onu tatmin edebilen tek kişi benim, ha ha ha. Sonra adamlarına çocuğu bir tabureye bağlattı ve başına dokuz tane yeşil şapka koydu. Sonuncusunu da bizzat kendi nişanlısı taktı. Dayanamayınca çocuk var gücüyle kendini kurtardı. Tencereyi kaldırıp o zengine fırlatacaktı. Ama adamlardan biri tekmeyle onu yere serdi. Onu bu kadar dik ve tavizsiz görünce, zengin çocuk hepsini gizli bir üsse götürdü ve hatta çocuğu fitilli bir düzeneye bağladı. Zengin çocuk düğmeye bastı. Geri sayım başlar başlamaz, çocuk gerildi. Yanlış kabloyu kesersen biri ölebilir. Bir çocukluk arkadaşı onu böyle görünce, yardıma koştu. O zaman çocuk anladı ki, onu sessizce seven o kız, gerçekten sevgisini hak eden diğer yarısıydı. Ama artık ne söylese de çok geçti. Kıza fırsat kollayıp kaçmasını söyledi. Eğer hayatta kalırsa, hemen onunla evlenecekti. Neyse ki çocuk doğru olan kırmızı kabloyu seçti ve hayatını kurtarmış olsa da, zengin çocuk, onu, yaşam mı ölüm mü ruleti oynamaya zorladı.
Yaşam gelirse ikisini de bırakacaklardı. Ölüm gelirse, kızın bir bacağını kıracaklardı. Başka çare kalmayınca, genç titreyerek rulete yaklaştı ve onu hızla çevirdi. İkisi de durmadan dönen ruleti izliyordu. Yürekleri ağızlarında. Tam yaşamda durmak üzereyken, birden kaydı ve ölümde durdu. Ruletin hileli olduğu apaçıktı. O rulet ayarlı. Neden kabul edeyim ki? Oyunu ben kendi kurallarımla seninle oynarım. Paramparça ederim. Son anda, nihayet eski baba geldi. Oradaki kimse onun gerçekte kim olduğunu bilmiyordu. Herkes onu bir karpuz satıcısı sanıyordu. Baba, kızı derhal bırakmalarını emretti. Ama ayakçılardan biri, zengin herifin gücüne güvenerek, cüretlendi, bugün bu iş çözülmezse, üçünüzden hiçbiri buradan çıkamayacak. Siz ikiniz, diz çökün. Sana karşı çok kabadayı, ha, nasıl çözmek istersin? Sen söyle. Ayakçı, babanın varlığı karşısında dilsiz kaldı. Ama zengin çocuk hala küstahtı. Üçünü de diz çöktürüp özür dilemeye zorladı. Ve bir iki milyon tazminat ödemelerini şart koştu. Benimle uğraşma. Diz çöksem bile, bunu hak ettiğini mi sanıyorsun? Babam bile benim önümde diz çöker. Sen de kimsin ki? Ne oldu, bana vuracak mısın? Diyeceğin bir şey varsa konuş. Beni kesmeye cesaret eder misin? Ben kimi döversem asla karşı koyamaz. Vurmaya cesaret eder misin? Bu kadar küstahlığı görünce, eski baba adamlarını telefonla aradı. Zengin çocuk onun takviye çağırdığını görünce, bir tekmeyle onu yere serdi. Bilmiyordu ki, babanın aradığı kişi onun kendi babasıydı. Telefon açıldığında, baba adamlarına derhal fabrikaya gitmelerini emretti. Çocuk babası için endişelenip, hesap varsa kendisiyle görülmesini istedi. Ama zengin çocuk ısrar etti. Baba oğlun diz çöküp para ödemesini istiyordu. Çocuk öfkesini tutamadı ve zengin herife saldırdı. Zengin çocuk bir yangın söndürücü kaptı ve onu kafasına çarptı. Bir göz açıp kapayıncaya kadar çocuk bayıldı. Baba koşup oğlunun yaralarını kontrol etti ve çaresizlikle bir banka kartı çıkardı. Önce hayatını kurtaralım. O paraya dokunmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Ödeseniz de bu iş bitmez. Oğlum ölürse, canınızla ödersiniz. Önce dayan, sonra konuşuruz. Dur, dur. Sonunda, sadece,